İshal, çok önemli bir sağlık sorunudur ve özellikle çocuklarda ciddi sonuçlar yaratabilir. 5 yaşından küçüklerde, ölüm nedenleri arasında ikinci sıradadır. Bir günde, 3 defadan fazla sulu dışkılama, ishal olarak kabul edilir. En ciddi komplikasyon nedeni, vücutta oluşabilecek su kaybıdır. Çok ağır vakalarda, günde 13 ila 14 litre kadar sıvı kaybedilebilir. Aşırı su kaybı nedeniyle, özellikle bebeklere, bol su verilmelidir. Dikkat edilmesi gereken hastalıkların başında gelen ishali, sizler için derledik. Peki ama ishal nedir? Belirtileri nelerdir? Ne iyi gelir? İshale iyi gelen bitkisel kürler nelerdir? İşte detaylar. İshal, çoğunlukla kısa ömürlüdür, birkaç günden fazla sürmez. Uzun sürmesi, genellikle başka bir sağlık sorununu işaret eder. Böyle bir durumda, mutlaka doktor kontrolü gerekir. İshal, basit beslenme değişiklikleri ile tedavi edilebilse de, bakteriyel enfeksiyon durumunda, antibiyotik kullanmak gerekebilir. Ayrıca, tedavi kadar, ishali önlemek de, son derece önemlidir. İshalin nedenleri. Bağırsak enfeksiyonları, virüsler, bakteriler, parazitler ve diğer mikroplar. Gıda zehirlenmesi. Diş çıkarma. Bazı gıdalara karşı hassasiyet, yani alerji. Gereğinden fazla meyve ve meyve suyu, özellikle elma ve üzüm tüketimi ve diğer ishal yapıcı gıdalar. Antibiyotik tedavisi. Alt ve üst solunum yolu enfeksiyonları. Doğuştan metabolik hastalıklar. Laktoz intoleransı. Laktoz, sütte ve diğer süt ürünlerinde bulunan bir tür şekerdir. Laktoz intoleransı olan, yani laktozu sindirmekte zorlanan kişiler, süt ürünlerini yedikten sonra ishal olabilirler. Fruktoz. Fruktoz, meyvelerde ve balda doğal olarak bulunan ve bazı yiyecek ve içecekleri tatlandırmak için kullanılan bir tür şekerdir. Fruktozu sindirmekte zorlanan insanlar, ishal olabilir. Sindirim bozuklukları. Crohn hastalığı, ülseratif kolit, çölyak hastalığı, mikroskobik kolit ve irritable bağırsak sendromu gibi sindirim sistemi hastalıkları ishale neden olabilir.
Ayrıca, alkol bağımlılığı, bazı gıda alerjileri, diyabet, uygunsuz müshil kullanımı, hipertiroidizm, radyasyon tedavisi, bazı kanserler, abdominal veya safra kesesi çıkarma ameliyatları, apandisit, aşırı C vitamini ya da magnezyum alımı. Besin emilimi ile ilgili sorunlar da ishale neden olabilir. İshal belirtileri nelerdir? Sulu dışkı yapma. Dışkılama sıklığının artması. Dışkı miktarının artması. Sümüksü veya kanla karışık dışkı. Kusma. Karın ağrısı. Huzursuzluk. İshal, yılın her mevsimi olabilir. Ancak, yazın, yiyeceklerin daha çabuk bozulması, tatil yerlerinde, hijyenik kuralların tam uygulanamaması ve beslenme alışkanlıklarının değişmesi nedeniyle, daha sık görülür. İshale iyi gelen yiyecekler. Nedenleri farklı olsa da, ani başlangıçlı ishallerde, tedavi yaklaşımları aynıdır. Öncelik, bol sıvı tüketiminden geçer. İshal sırasında düzenli olarak, sık ve küçük öğünler şeklinde yemek yemek gerekir. Bazı yiyecekler, ishal belirtilerinin hafiflemesini ve kaybettiğiniz besinleri geri kazanmanızı sağlayabilir. Özellikle, düşük lifli yiyecekler önerilmektedir. Beyaz pirinç. Dışkının sertleşmesi ve sindirim sisteminin normale dönmesi için, düşük lifli, bağlayıcı gıdaların tüketilmesi önerilmektedir. Beyaz pirinç, düşük lifli bir gıdadır. Ancak, sadece haşlanarak, yağsız tüketilmesi gerekmektedir. Muz. Muz, hafif ve sindirimi kolay bir meyvedir. Ayrıca, ishal sırasında kaybedilen potasyum, muzda bol miktarda bulunur. Elma sirkesi. Doğal bir antiseptik olan elma sirkesi, bağırsakların ve tüm sindirim yolunun temizlenmesine yardımcı olur. Ayrıca, içinde bulunan pektin maddesi, dışkının sertleşmesini ve ishalin hafiflemesini sağlayabilir. Probiyotikler. Probiyotikler, sağlıklı bir bağırsak ortamı oluşturan iyi bakteri kaynaklarıdır. Probiyotik içeren yiyecekler: yoğurt, kefir, lahana, pancar ve salatalık turşusu, peynir ve tarhanadır. Probiyotikleri ayrıca takviye olarak eczanelerde de bulabilirsiniz. İshale iyi gelen bir diğer yöntem ise limonlu kahve yöntemidir. Bir tatlı kaşığı Türk kahvesinin içerisine birkaç damla limon damlatarak yemeye çalışın. Bu yöntemin ishalinizi kesmede etkili olduğunu göreceksiniz.
İshale iyi gelen diğer yiyecekler. Elma püresi, kızarmış ekmek, yulaf ezmesi, haşlanmış veya fırında patates, derisiz, fırında tavuk ve tavuk çorbası, ishalde, kolay tolere edilebilen yiyeceklerdir. İshale iyi gelen, bitkisel kürler. Bir avuç üzüm koruğu, sıkılarak suyu içilir. Kızılcığın en etkin olduğu rahatsızlık, ishaldir. Yabani armut, yani ahlat, pişirilerek yendiğinde, ishali keser. Böğürtlen, iyi gelir. Ahududu yaprakları. Misk otu kökü, kaynatılarak içildiğinde, ishali önler. Gül yaprakları, çay gibi kaynatılıp içilirse, rahatlık vererek ishali giderir. Kestane ağacının yaprakları, kaynatılıp içilirse. Havuç, limon ve nar gibi besinler. Arpanın, suda kaynatılarak elde edilen sıvısı, iyi gelir. İshale iyi gelen, bitki çayları. Yeşil çay. Lifli oluşumu sayesinde, ishale çok iyi gelen yeşil çay, bal ile, sıcak bir şekilde içildiği takdirde, ishale çok iyi gelmektedir. Demli siyah çay. Bünyenin, kaybettiği su miktarını yerine koymak için, bol demli, bir siyah çay içilmesinde fayda vardır. Zencefil çayı. İshalin gelişimini durdurarak, kaybedilen suyun geri kazanılmasını sağlar. Bunun yanında, halsizliği de azaltır. Papatya çayı. Bağırsakta meydana gelen irin ve tahribatı engelleyen papatya çayı, ishale iyi gelmektedir.